Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Murat. Bu çalışmamızda görmüş olduğumuz soruyu çözeceğiz. Soruda arkadaşlar diyotun üzerinden geçen akımı, diyotun gerilimini ve diyotun harcadığı gücü soruyor. Şimdi baktığımız zaman diyot elemanı arkadaşlar bir elektronik devre elemanı. Gördüğümüz üzere burada iki tane anot ve katottan oluşuyor. Uç, ucu var. Doğru polarlandığında, yani anot ucu katottan daha yüksek bir gerilime sahip olduğunda bu diyot arkadaşlar tek yönde akım iletiyor. Şimdi burada soruda yazmamışım ama ben şöyle diyeceğim. Bu soruda arkadaşlar diyot elemanımız silisyum olsun. Silisyum arkadaşlar doğru polarlandığında, yani üzerinde artı eksi sıfır nokta yedi volt olduğunda üzerinden akım geçişine izin verebilen bir eleman. Karakteristiğine bakacak olursak da karakteristik bu şekilde. Bakın üzerindeki gerilim mesela sıfır voltsa akım akmıyor. Mesela şurayı mavi olarak çizeyim. Üzerindeki gerilim mesela diyotun üzerindeki gerilim sıfır voltsa akım akmıyor. bir voltsa artmıyor, sıfır nokta bir voltsa artmıyor, sıfır nokta iki voltsa artmıyor ya da eksi bir voltsa artmıyor. Tam sıfır nokta yedi volttan sonra artık diyot iletime geçiyor ve kısa devre oluyor. Üzerinde sıfır nokta yedi volt var ve ondan sonra akım akıyor. Şimdi baktığımız zaman bu diyotun arkadaşlar, şimdi sorumuzda bir tane on voltluk gerilim kaynağı var. beş voltluk bir gerilim kaynağı var. Bir de burada iki voltluk gerilim kaynağımız var. Buradaki gerilim kaynaklarını ben şu şekilde göstereyim. Bakın artı eksi iki voltluk gerilim kaynağı. Buradaki gerilim kaynağımız on volt, şey beş volt özür dilerim. Buradaki gerilim kaynağımız da on volt olarak görüyoruz. Artı eksi on volt. Şimdi ben arkadaşlar baktığım zaman diyotun bakın anot ucunda kaç volt gerilim olduğunu bilmiyorum ama katotta iki volt olduğunu biliyorum. Şimdi buradaki anot ucunda sıfır nokta yedi volttan, yani iki nokta, burası iki volt ya, burası iki nokta yedi volt olursa diyot kısa devre oluyor ve akım akmaya başlıyor. Peki ben buradaki gerilimi nasıl bulabilirim? Buradaki gerilimi bulabilmek için arkadaşlar bu diyot elemanını devreden çıkarıp, yani şuradaki devrenin Thevenin eşdeğer devresini alıp e, bir devre oluşturacağım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, diyot elemanını ben bu devreden çıkardığım zaman bakın görmüş olduğumuz devre nasıl bir devre olacak? Şöyle basit bir şekilde ben şu gerilim kaynağını sol tarafa kaydırdım. Bakın şu şekilde şu uçtaki bu uçla bakın bu, bu noktaya A noktası diyeyim. Tamam mı? Pardon. Anot ucu. Anot ucuyla toprak arasında hangi elemanlar var? Anot ucuyla toprak arasında bir, şöyle yazayım. Tamam.
Anot ucuyla toprak arasında bir, bir K'lık direncimiz var. Gördüğünüz üzere. bir K'lık direnç. Ondan sonra anot ucu şunu sildik. Anot ucuyla toprak arasında bir beş yüz ohmluk direnç var. Bir de on voltluk gerilim kaynağı var. Şöyle. Değil mi? beş yüz ohmluk direnç. Bir de artı eksi on volt. Bir de ne var? iki yüz ohmluk dirençle bir de iki yüz elli ohmluk, iki yüz elli ohmluk dirençle beş voltluk gerilim var. Artı eksi beş volt. Gördüğünüz üzere arkadaşlar A ucuyla buradaki yani A düğümüne baktığımız zaman şu devre gördüğünüz üzere bir K beş yüz ohm'a on volt, iki yüz elli ohm'a beş voltluk dirençlerden oluşuyor. Burası A düğümü. Bunun ucuna ondan sonra ben ne yapacağım arkadaşlar? Burada bakın şuraya diyot elemanını getireceğim. Ondan sonra iki voltluk gerilim kaynağını da buraya bağlayacağım. Şimdi benim amacım arkadaşlar şu. Buradaki diyot elemanını çıkararak buradan devrenin Thevenin eşdeğer devresine bakmak. Yani baktığım zaman burada görülen V Thevenin gerilimi ne? İlk başta onu bulacağım. Şimdi ondan sonra buradaki V Thevenin gerilimini bulabilmek için yapacağım şey şu. Devre denklemlerini kullanacağım. Yani bu onun içinde bakın şu gözde ya da dur bakayım nasıl yapayım. Ee, şöyle yapacağım. Buradan geçen akım I bir akımı olsun. Tamam mı? Buradan geçen akım I iki akımı olsun. Bu direnç üzerinden geçen akım da bu iki akımın toplamı kadar bir akım olacak. I bir artı I iki akımı olsun. Dolayısıyla arkadaşlar I bir akımı, I iki akımı ve I üç akımı. Şu diyot elemanı yok, tamam mı? Hani oraya şu anda eklemedik. Bir saniye. Ekle diyeyim. Pardon. Hmm, Allah Allah. Ekle diyorum. Bakın. Diyot elemanını çıkardım ve bu devreye bakıyorum. Şunu da özelliklerden biçimini şöyle yapayım. Dolguyu beyaz yapalım ki görünmesin. Tamam. Diyot elemanını çıkardım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bu devreyi çözeceğim. Bu devreyi çözerken ne yapacağım? Çevre alacağım. Bir şöyle çevre alacağım. Bir de şöyle çevre alacağım ve devre denklemlerini oluşturacağım. Şimdi bakıyorum eksi beş volt. Bu çevreden giriyorum. Eksi beş volt artı iki yüz elli ohm çarpı bu direnç üzerinden geçen akım I bir akımı Artı şöyle değil de bir saniye, böyle değil de şöyle alsam daha kolay olacak. Çünkü bir de diğer türlü eksili almam lazım. Şöyle alıyorum. Artı devam ediyorum. bir K'lık direnç çarpı bu bir K'lık direnç üzerinden geçen akım I bir akımı artı I iki akımı. I bir artı I iki akımı. Kapalı çevrim boyunca gerilim düşümlerini toplayıp sıfıra eşitledim. Ondan sonra ikinci çevreme bakıyorum. İkinci çevreme de eksi on volt. Bu gerilim kaynağından giriyor. Artı direncimiz ne? beş yüz ohm. beş yüz ohm çarpı bu direnç üzerinden geçen akım I iki akımı artı buradaki direnç çarpı üzerinden geçen akım I bir artı I iki akımı eşittir sıfır. Şimdi ben bu iki denklemi düzenlediğim zaman ne olacak arkadaşlar? I bir, I birin katsayısı bakıyorum. Burada bir K var. Bir de iki yüz elli ohm var. bir nokta iki yüz elli, bir nokta yirmi beş K. I ikinin katsayısı ne olacak burada? bir K artı I iki çarpı bir K. Şey diyebilirsiniz, neden diyot yok? Çünkü Thevenin eşdeğer devresini alırken diyot elemanını çıkardım ve sadece buradaki şu sol taraftaki devreye bakıyorum. Tamam mı? Diyot elemanı yok yani. yani. Diyot elemanını sonradan ekleyeceğim. Şimdi I bir elemanı I bir akımı çarpı bir nokta iki yüz elli K artı I iki çarpı bir K. Ondan sonra bakıyorum başka bir şey var mı? Eşittir beş volt. Eşittir beş volt. Ondan sonra ikinci denkleme bakıyorum. I bir akımı, I bir akımının çarpı burada bakın bir beş yüz on şey bir K, bir K, bir K artı I iki elemanı I iki akımı çarpı I iki akımında bakın burada bir bir K geliyor. Bir de beş yüz on burada geliyor. Dolayısıyla bir buçuk K. Bunu da eşittir. on voltu da karşıya atıyorum. on volt. Şimdi arkadaşlar çözmem gereken burada I bir akımı ve I iki akımı. Alıyorum hesap makinamı. Burada denklem çözme özelliğini kullanıyorum. I birin katsayısı bin iki yüz elli, I ikinin katsayısı bin eşittir beş volt. I birin ikinci denkleme geliyorum. I birin katsayısı bin, I ikinin katsayısı bin beş yüz eşittir on volt. Burada çözmek istediğim zaman arkadaşlar I bir akımını benim hesap makinem eksi iki nokta seksen beş volt olarak buldu. Pardon. Pardon volt diyorum, miliamper. Doğru yaptık değil mi?
iki yüz elli ohm değil mi? Ondan sonra bir K çarpı I bir, evet. Eksi on volt beş yüz çarpı I iki artı bir K çarpı, evet. Sonra arkadaşlar I iki akımına bakıyorum şimdi. I iki akımında yine buradan hesap makinemde şöyle eşitlediğim zaman sekiz nokta elli yedi miliamper çıkıyoruz. sekiz nokta elli yedi miliamper olarak çıktı. Yani baktığım zaman bakın arkadaşlar buradaki bir K'lık direnç üzerinden geçen akım I bir artı I iki ya. Dolayısıyla bu bir K'lık direnç üzerindeki gerilim de V T V'nin gerilimi, V T V'nin gerilimi eşittir bir K çarpı I bir akımı artı I iki akımı. Dolayısıyla ne yapacağım? I bir akımıyla I iki akımını toplayıp çarpacağım. bir K ile bin bir K çarpı iki nok-, eksi iki nokta seksen beş artı sekiz nokta elli iki çarptığım zaman arkadaşlar beş nokta altmış yedi volt olmuş oluyor. beş nokta altmış yedi volt olarak V T V'nin genliğini bulmuş oluyorum. Yani benim arkadaşlar eşdeğer devreyi alırken bakın şöyle Thevenin eşdeğer devresini alırken şurada R Thevenin direnci bir de artı eksi V Thevenin gerilimi var ya. Ben buradaki V Thevenin gerilimini beş nokta altmış yedi volt olarak buldum. Peki R Thevenin direnci ne oluyor? Yani şuradan baktığım zaman, buradan yine baktığım zaman R Thevenin direnci gerilim kaynakları, bağımsız gerilim kaynaklarını kısa devre ettiğim zaman elde ettiğim direnç arkadaşlar. Burada baktığım zaman A noktasıyla toprak arasında bir bir K var, beş yüz ohm var, bir de iki yüz elli ohm var. Dolayısıyla bu üçü de birbirine paralel. Dolayısıyla R Thevenin direnci buraya yazayım. bir K paralel iki yüz elli ohm paralel beş yüz ohm. Geliyorum hesap makinemde bunu hesaplayacağım. bir bölü bin artı bir bölü iki yüz elli artı bir bölü beş yüz. Sonra çıkan sonucunda tersini alıyorum. Ve arkadaşlar yüz kırk iki nokta seksen beş ohm yapmış oldu. yüz kırk iki nokta seksen beş ohm yapmış oldu. Yani şuradaki direncimiz yüz kırk iki nokta seksen beş ohm yaptı. Şuradaki genliğimiz de beş nokta altmış yedi volt yaptı. Şimdi ben burayı tekrar kontrol C kontrol V yapayım. Şurada gereksiz olan şeyleri siliyorum. Ve bakın arkadaşlar, benim aslında ihtiyacım olan devre şu sağ taraftaki devre olacak. Şunu alayım ben. Hoppa. Tamam. Şunları da sileyim.
Ve Thevenin, yani Thevenin eşdeğer devremiz bu. Şimdi geleceğim ben bu az önce silmiş olduğum diyot devresini getireceğim, buraya yapıştıracağım. Burada da artı eksi iki voltluk genlik var. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Diyot üzerinden hiç akım akmamış olsa ne olacak? Direnç üzerinde hiçbir gerilim olmayacak. Dolayısıyla buradaki normal gerilim beş nokta altmış yedi voltluk bir gerilim olacak. beş nokta altmış yedi volt diyotun anodunda var. Katodunda iki volt var. Dolayısıyla doğru bir hani polarma oluyor ve anot ucu katottan daha yüksek bir polariteye sahip olduğu için bu silisyum diyot ne yapacak? İletime girecek. İletime girdiği için arkadaşlar üzerinde şuradaki sıfır nokta yedi volt gerilim olacak ve ama akan akımda devreye bağlı olarak görülecek. Dolayısıyla ben buranın yine eşdeğer devresini çizersem şöyle, diyotun iletime girdiğini anladık. Dolayısıyla diyot iletime girdiğinde üzerinde sıfır nokta yedi volt var. Şurada da artı eksi iki voltluk genlik var. Şurada artı eksi beş nokta altmış yedi volt var. Burada da yüz kırk iki nokta seksen beş ohm var. Şimdi diyotun üzerinden akan akım I D akımı olduğu için bu I D akımını bulacağız. Bu I D akımı da zaten ana kol akımı. Dolayısıyla şöyle bir çevre aldığımız zaman eksi beş nokta altmış yedi volt artı R Thevenin direnci çarpı I D akımı artı sıfır nokta yedi volt artı iki volt eşittir sıfır. Kapalı çevrim boyunca gerilim düşümlerini toplayıp sıfıra eşitledik. R Thevenin direncini bulduk. Sadece I D akımını hesaplayacağız. I D'yi ben buradan yalnız bırakırsam ne çıkıyor? Şöyle hesap makinemle hesaplayayım. beş nokta altmış yediyi karşıya attım. sıfır nokta yediyi karşıya attım. ikiyi karşıya attım. Ondan sonra burada I, R Thevenin direncine bölüyorum. yüz kırk iki nokta seksen beş ohm'a böldüğüm zaman buradan akan akım I D akımı arkadaşlar yirmi nokta yedi miliamper olarak bulunuyor. Tamam mı? Çünkü neden? R Thevenin direnci zaten burada. Sadece I D'ye bağlı bir denklem. I D'yi de yirmi nokta yedi miliamper olarak bu denklemden buldum. Şimdi akan akımı bulduk. Diyotun üzerindeki gerilimi de biliyoruz. Dolayısıyla diyotun harcamış olduğu gücü V D çarpı I D formülünden bulabiliriz. Yani buradaki yirmi nokta yedi miliamperi sıfır nokta yedi ile çarptığımız zaman on dört nokta elli beş Miliwattlık bir güç elde ediyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğümüz üzere bu soruda arkadaşlar yaptığımız şey diyotun doğru bir şekilde polarlanıp polarlanmadığını bulabilmek için ilk başta devrenin, devrenin karmaşık olan devrenin Thevenin eşdeğer devresini hesapladık. Thevenin eşdeğer devresinde V Thevenin gerilimi beş nokta altmış yedi volt, R Thevenin direncimiz yüz kırk iki nokta seksen beş ohm çıktı. Sonra bunu yerine yerleştirdikten sonra diyotun doğru bir şekilde polarlandığını gördük. Yani diyot doğru bir şekilde polarlanmasaydı mesela buradaki gerilim iki volttan pardon iki nokta yedi volttan daha düşük olsaydı diyot açık devre olurdu. Diyot açık devre olacağı için diyot üzerinden hiçbir akım akmazdı. Yani dolayısıyla diyot o zaman harcayacağı güç de sıfır olurdu. Yani buradaki polarma gerilimi, yani diyotu iletime sokan gerilimi belirlememiz gerekiyor yani. Hani, e, mesela yani doğru bir şekilde polarlanıp polarlanmadığını akımın hiç akmadığı anda diyotun üzerindeki genlikten bulabiliriz. Tamam. Diyotun üzerindeki genlik sıfır nokta yedi voltu aştığı için burada gördüğünüz üzere e, ne yapacak? sıfır nokta yedi voltu aştığı anda akım akmaya başlayacak. Dolayısıyla burada beş nokta altmış yedi volt değil iki nokta yedi volt olacak. iki nokta yedi volt olacak. Kalan gerilim de direncin üzerinde olacak. Mesela direncin üzerinde ne kadar gerilim kalacak? yüz kırk iki nokta seksen beş ohmluk direnç üzerinden yirmi nokta yedi miliamperlik akım aktığı için bu direncin üzerinde, yani V direnç üzerindeki genlik, V R direnç üzerindeki genlik R Thevenin direnci, yani direncin değeri çarpı I D akımı olacaktır. Bu da arkadaşlar iki nokta doksan beş voltmuş yani. Bu şekilde bir e, gerilim varmış. Akan, akım çarpı direnç. Bu soruda gördüğümüz üzere diyotun üzerindeki gerilimi, diyotun harcadığı gücü, diyotun üzerinden geçen akımı falan bulduk. Ondan sonra e, işte tekrar ettik. E, umarım yapmış olduğumuz bu çalışma eğitici ve faydalı bir çalışma olmuştur. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar derim. Sevgi ve saygılarımla.